Bugün aile nöbetimizin yetmiş beşinci günü üç Şubat itibariyle bizim Ankara'daki Çin Konsulu Büyükelçiliği'nin önündeki özellikle B B C'deki iki Mart'ta çıkan, iki, e, o Şubat'ta çıkan haberle Çin'in to-, bizim Doğu Türkistan'daki insanlara o toplama kampında nasıl bir sistematik tecavüz ettiği olayı bütün Doğu Türkistanları ayağa kaldırmıştır. Ve şu an Çin'in Trabya'daki Çin konsolosu önünde, sadece burada değil, biz bunu Ankara'daki Çin Büyükelçiliği'nin önüne de taşıdık ve bütün dünyanın her tarafında Çin'in büyükelçilikleri ve Çin'in konsolosluklarının önünde biz bu nöbetimize devam etmekteyiz ve biz sonuç alana kadar da devam edeceğiz. Çin bütün paralarıyla insanları satın almaya çalışıyorsa biz gerçeklerle, insanlıkla insanların vicdanına sesleniyoruz. Ve şu an ben arkama dönerek burada ne kadar insanın olduğunu size tek tek göstereceğim. İsteyen kendisi anlatır, istemeyene de ben size anlatacağım ve lütfen insanlık olarak bize ses verin. Ve benim ben kendimden başlamak istiyorsam benim ailemden sekiz kişi şu an benim üzerimde fotoğrafları, kimlik bilgileri bulunan kişiler kayıp. Benim kardeşim, eniştem, Türkiye'ye benim gibi yüksek lisans yapmak için gelen dört tane arkadaşım daha çocukları ellerinde, kucaklarındayken anasının kucağındaki çocuklar anasız babasız kaldı. Dört senedir bunlardan hiçbir şekilde haber alamıyoruz. Ve sol tarafıma bakarsanız burada bir tane baba, yaşlı bir baba ve bir tane de oğlu. Yani bu iki kişi tamamen Çin'in memuru. Biri emekli olan memur, biri halen memurluğunu devam eden bir Doğu Türkistanlı. Fakat şu an yine Çin'in toplama kamplarında. Dolayısıyla insanlıktan biz Çin'in parasından mı, insanlıktan Çin'in parasına mı kanacağız? Yoksa bu dünyaya tehdit olan Çin'in bu insanlığa karşı suçuna, soykırımına dur mu diyeceğiz? Çin'e bizim Doğu Türkistanlıların bu haykırışlarını sadece Doğu Türkistanlılarla Çinlilerin arasındaki, yani Çin Komünist Hükümeti tarafı arasındaki bir mesele olarak görmeyin. Doğu Türkistan Türklerin ata yurdudur. Aynı zamanda Türkiye'nin meselesidir. Ve aynı zamanda insanlığa karşı suç işlemektedir. Ve insanlık meselesidir. Doğu Çin, Çin Komünist rejimi sadece İslamiyet'i değil, Hristiyanlığı da, Yahudiliğini de aynı muameleyi yapmaktadır. Ve onların da bizim camilerim yıkılıyorsa Hristiyanların Hristiyanların kiliseleri ve sinagoglar Çin'de yok olmaktadır. Dolayısıyla bu bütün dinlere karşı, bütün insanlığa karşı Çin suç işlemektedir. Ve bunu da hiç utanmadan televizyonlara veya kendi Twitter hesaplarından, konsolosluk ve büyükelçiliğin hesaplarından bunu yalanlamaya çalışıyor. Ve eğer gerçekten Çin sözünde sözünde gerçekçi ise o zaman biz Çin'in tam Trabya'daki Çin konsolosluğunun önünde bugün yetmiş beşinci günümüz. Çıksınlar, yalansın, yalanlasınlar. Benim kardeşimi göstersinler, eniştemi göstersinler, arkadaşlarımızı göstersinler. Dolayısıyla ben şimdi sırayla bütün arkadaşların dertlerini size anlatacağım ve buna kendi insani vicdanlığınızla buna kendiniz yorumunu yaparsınız ve ayağınıza ayağa kalkarak bu Çin zulmüne dur demenizi istiyoruz arkadaşlar.